Kovanlık Yöresel Tarım biliyorsunuz ki yaylada üreticiden tüketiciye bir yoldayız efendim. Biliyorsunuz ki mevsimine uygun çalışıyoruz. Mevsim çilek mevsimi ama yayla çileği. Sipariş oluşturmak isterseniz çileklerden reçeller yapabiliriz. Sofralarınıza ulaştırabiliriz. Doğal ve Karadeniz lezzetlerine Kovanlık Yöresel Tarım'dan ulaşın lütfen. Mısır'ı kendi içerisinde çeşitlendirdik. Birini taş fırınlarda kavurduk. Diğerini ise ham haliyle sizlere istek doğrultusunda gönderebiliriz. Memleket lezzetlerini sofralarında görmek isteyenler Kovanlık Yöresel Tarım aracılığıyla sizlerin sofralarında buluşturabiliriz. Türkiye'nin dört bir tarafına kargolarımız mevcuttur. En doğal, en organik ürünleri Kovanlık Yöresel Tarım'dan ulaşabilirsiniz. Sütlerim, yoğurtlarım, tereyağlarım, peynirlerim hepsi yayladan. Bugün lahana, havuç, patates, patates iki çeşit, beyaz ve kırmızı, havuç. Biz bunları götüreceğiz. İmalathanemizde işleyip sizlerin sofraları için hazırlıklar yapacağız.